Merhaba, Halime ben. Ee, Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Bölümü mezunuyum. Ama mesleğimi yapmadım, benzer bir meslek yaptım diyelim. Özel sektörde insan kaynaklarında çalışıyorum. Ee, bir video serisine başlıyorum ve amacım öğrenmek. <laughs> Bir seriye başlarken öğrenmemi beklemiyordunuz muhtemelen. Ee, beraber öğrenmek istiyorum. Anlattıkça öğreniyorum. Ee, ve belki ben bir şeyler anlatınca da siz farklı şeyler öğrenmiş olursunuz ya da ufuk açmış oluruz birbirimize. Ee, interaktif bir oturum olsun istiyorum. Ee, bir YouTube kanalı olsun. Dolayısıyla ben bazen bir şeyler anlatacağım. Yorumlara siz bir şeyler yazacaksınız konuyla alakalı. Sonra beraber oturumlar yapacağız. Planım bu şekilde. Bence bir başlayalım. Ee, aynı zamanda asıl asıl bu işe başlamamın nedeni düşünmek. Beraber düşünelim istiyorum. Kafa yoralım. Ee, çağımızda çünkü birçok teknolojik, yapay zeka ve benzeri birçok faktörden etkilendiğimiz için e, artık bir şeyin üzerine düşünmemek, kafa yormak, e, muhabbet etmek kavramları daha da azaldı. Özellikle Covid'le de birlikte. E, artık yani azaldı azaldı deyip dert yanmak yerine hadi bir aksiyon alalım. Bu aksiyonu önce kendim için alıyorum. Belki birilerine de faydalı olur. Ee, bu arada bütün kuramları yıkıyorum. Videoda güzellik algısı, arka plan algısı, ses algısı, e, bunların hepsi mükemmel olmak zorunda değil benim için. Ya da konularım da mükemmel olmak zorunda değil. <laughs> Ne dikkatimi çekiyorsa, ne kısaysa ve ne akılda kalırsa bunu işleyeceğim. Ve çok kısa işlemeye çalışacağım. O yüzden şu an introyu bitirmek zorundayım. Ee, girişi. Ee, hemen şeye başlayalım. Konumuza başlayalım. Bugün stres hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü hani stres hem zihnimizi hem de bedenimizi etkiliyor. Ee, ve hani başa çıkmakta zorunda olduğumuz bir kavram. Yaşarken de yönetebilmemiz gerekiyor ya da farkında olmamız gerekiyor strese başa çıkarken. Ama hani e, bu konu hakkında neler yapabiliriz? Böyle bazı birkaç şey öğrenelim birlikte istiyorum. E, ya da bildiğimiz şeyleri pekiştirelim. Şimdi stres ne aslında? Vücudumuzu tehlike veya baskı karşısında verdiği doğal bir tepki. Eski çağlarda bu tepkiler hayatta kalmamızı da sağlıyordu. Ee, mesela avcı toplayıcı dönemde vahşi bir hayvan gördüğünde savaş ya da kaç, yani çok basit, her, hepimizin duyduğu teoriler. Mekanizması devreye giriyor. Kalp atışı hızlanıyor, kaslar geriliyor. Vücut hayatta kalmak için tüm enerjisini topluyor. Ölmemek için tüm enerjimizi topluyoruz. Ancak bugün bu mekanizmayı işlerken karşı karşıya kaldığımız tehlikeler genellikle bir iş teslim tarihi, sınavlar ya da sosyal baskılar gibi konular. Peki bunlar, bu modern stres faktörleri bedenimizi nasıl etkiliyor? Artık avcılık, toplayıcılık falan yok. Modern stresle başa çıkıyorum. Bu modern stresin içine eş mi e, koyarsınız, iş mi koyarsınız? Bunu size bırakıyorum. Şimdi stresin bedensel etkileri neler?
Stres bedenimizde birkaç temel şey yapıyor. Bir, kalp ve do- kan dolaşımını etkiliyor. Stresliyken kalbimiz daha hızlı atıyor. Ee, bazen kısa vadede zararlı olmasa da uzun süreli stres, yüksek tansiyon ve kalp rahatsızlıklarına yol açabiliyor. Bağışıklık sistemimizde kronik stres bağışıklık sistemimizi zayıflatıyor. Bu da daha sık hastalanmamıza neden oluyor. Sinir sisteminde etkisi stresli anlarda sindirim yavaşlıyor. Ee, bu nedenle stres mide ağrılarına, şişkinliğe ve hatta bağırsak problemlerine yol açıyor. Midem ağrıyor, karnım ağrıyor, üzüldüğümde yaşadığımız konular hepimizin. Kas ve eklem ağrıları, kaslarımız stres altındayken sürekli geriliyor. Bu da başım ağrıyor, boynum ağrıyor, sırt ağrıyor konuları. Peki stresin zihinsel ve duygusal etkileri neler? Fizikseli konuştuk. Ee, düşünce yapımızı etkiliyor. Stres olduğunda karar verme yetimiz zayıflıyor. Olayları daha e, karamsar görebiliyoruz. Uyku düzenimiz kötüleşiyor maalesef. Uyumamız zorlaşıyor. Gün boyunca da daha yorgun hissediyoruz. Duygusal dalgalanmalarla stres ani öfke patlamalarına ve sürekli kaygılı bir ruh haline sebep oluyor. Bu da bütün sosyal ilişkilerimizi etkiliyor. Özetle stresin etkileri sadece bir hissetme durumu değil, aslında bütün bir sistemimizi etkiliyor. Peki bu bilgiyi neden paylaşıyorum? Çünkü stresi hepimiz hayatımızda kaçınılmaz bir şekilde yaşıyoruz. Ancak etkilerini anlamak, daha sağlıklı başa çıkabilmek için ilk adım. Gelecek videolarda nasıl başa çıkacağımızı da konuşalım. Günlük hayatta uygulanabilecek pratik teknikleri ya da çok daha fazlasını paylaşmaya çalışacağım. Ee, eğer stresin size yarattığı etkilerin farkındaysanız ya da bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız ee, bence yorumlarda paylaşın. Katılmıyorsanız da paylaşın. Ama bunlar genelde bilimsel şeylerdir. Katılıyorsunuzdur muhtemelen. Ama fikirlerinizi paylaşın ki bir tartışma, düşünce ortamı yaratalım. Hepimiz bundan zevk alalım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. beş dakikayı aştım ama bu video introlu olduğu için de ee, bir sonrakilerde aşmayacağım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.